Oto paspasları plastik olarak şu şekilde de var. Orada sulama pompası var. Nerede sulama pompası? Nerede sulama pompası? Ben görmedim. Hangisi? Sulama pompasının fiyatını soralım. Nerede sulama pompası? Ben niye görmedim sulama pompası? Efendim? Neon yeşil renk. Şu mu sulama pompası? Senin kulaklık nerede? Şu yeşilin fiyatı ne kadar? Evet.
Ne hangisi abi?
Şu yeşil abi.
250 TL, hem köpük atıyor hem su abi. Yıkama.
Basınçlı mı?
Tabii. Tepeden pompa yapıyorsun.
250 lira.
Evet.
Tamam.
İstersen araç yıkama makinesi var.
O ne kadar?
2500 lira çift bataryalı, bir bataryayla 3 tane araba yıkayabiliyorsun abi.
Ha, o da güzel. Uğur, WhatsApp'a şu anda bakamıyorum. Canlı yayında olduğum için açamıyorum arka tarafı. Şey yapacağım, bakacağım, en son bakacağım birazdan. Yayını kapattıktan sonra bakacağım. Burası Esenler Avaz Antika Pazarı. Şimdi bu ürünler de çok güzel. Bunları da bir gösterelim. Şu şekilde ürünler de var. Orada bayan el yapımı kendi yapıyor.
Yeni açtım.